Evet, sizinle mi sohbet ediyoruz? Kiminle sohbet ediyorum? Hadi bakalım, inşallah çalışmadığımız yerden gelmez. Hepimiz travmalıyız. Size güveniyorum bu konuda. Benim de bir ismim var lütfen. Kabul edemem böyle bir şeyi. <laughs> Evet, ya ben tehdit edildim. <laughs> Anlatayım mı bunu burada?
Merhabalar Selin Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Bize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhaba, ben uzman psikolog Selin Pekşen. 2015 yılında Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum. Yine uzmanlığımı da burada tamamladım. Yaklaşık 9 yıldır çocuk, ergen, yetişkin ve aile terapileri alanında çalışmaktayım. Evliyim, bir çocuğum var, 7 yaşında da bir kızım var. Şu anda da kendi kurumumda danışanlarımı görüyorum.
Okulda çocuğumuz akran zorbalığına maruz kaldığında sen de ona vursaydın tutumu doğru mu?
Şöyle bakalım, her fail aslında bir yerde bir mağdurdur. Bilmiyorum bu cümleyi hiç duydunuz mu daha önce? Travma perspektifinden bakacak olursak, fail ve mağdur dediğimde bir çocukla belki bunu özdeşleştiremeyebiliriz. Hani bir yetişkinin zorbalığı için bu daha uygun görünebilir ama aslında okulda zorbalık yapan çocuk bir fail gibi görünür. Hayatının bir parçasında evde ya da ailesinde bir mağdurdur. Bir diğer mağdura, aslında sorduğunuz soru bu hikayedeki gerçek mağdura, ebeveynlerinin sen de ona aynı şekilde karşılık ver demesiyle onu da adeta bir faile dönüştürme çabası diyebilirim belki. Burada da biraz o aile örüntüsüne bakalım mesela. Bu tavsiyeyi veren ebeveynin çözümü belki şiddet yoluyla ya da öfkeyle, o katı davranışlarla bulabileceğine inanmasıyla ilgili. Elbette ki hatalı bir tutum ama toplumumuzda bu küçük yaşta belki zorbalıkla başlayıp yetişkinlik döneminde de hani bugün bir şiddet hikayeleri veya öfkeyle sorun çözen bir toplumun içindeyiz. Buralardan geliyor diyebilirim.
Çocuğunuzun beğenmediğiniz davranışları var. Bu çocuk o haliyle mi kabul edilecek yoksa bu davranışlar değiştirilmeye mi çalışılacak?
Evet, çok güzel. Davranışlar kesinlikle değiştirilmeye çalışacak. Ebeveyn çocuk ilişkisinde böyle bir örnekte kabul görmediği mesajının ifadeleri şunlardır. Ben sana kaç kere dedim, biz seninle bunu kaç defa konuştuk. Hani söz verdin? Niye yapmıyorsun? Neden böyle davrandın? Bu cümlelerin hepsi çocuğun aslında bir reddedilişidir. Hani ebeveyn olarak çok öfkelendiğimizde veya çaresiz hissettiğimizde birçoğumuz telaffuz ediyoruz. Niyetimiz de çocuğu reddetmek ya da suçlamak değil. Fakat her bir söylediğim o ifadede onun benliğine, Yani o davranışı değil, onun niye böyle olduğunu, tamamen o ruhsal bütünlüğüne, duygusal bütünlüğüne, kimliğine bir saldırım, bir anlayamamazlığım var. Halbuki ben çocuğumun o anki öfkesini, duygusunu, korkusunu, bunları kabul edip daha sonrasında davranışa eğer yönelirsem işte çocuğumu olduğu haliyle kabul etmiş oluyorum. Dediğinizi anlıyorum. Meşrulaştıracak mıyım o halde? Hiç sınır çizmeyecek miyim? Yani öfkeliyse vursun, kırsın, döksün. Buna izin mi vereceğim? Hayır. Öfkelendiğini görüyorum, anlıyorum. Seni bu noktaya getiren ne oldu? Benimle paylaşmak ister misin? Hani burada biraz hayattan örnekler verebiliriz. Karanlık korkusu olan çocuklar çok uzun yıllar aileleriyle, ebeveynleriyle yatmak, uyumak isteyebilirler, ayrışmamak isteyebilirler. Ve ebeveyn artık buna bir çözüm bulmak, çocuğunu kendinden ayrıştırmak adına önce tabii yumuşak yollardan daha katı yollara doğru bir gidiş genelde söz konusu olur. Fakat bunun hepsinde katı yollara gittiğimizde çocuğu artık neden yapamıyorsun? Yani nasıl öğrenemezsin? Ben senin için bu kadar yol denedim. Sen nasıl bunu algılamazsın gibi bir ifade oluyor. Yani çocuklar böyle hissediyorlar en azından. Böyle algılıyorlar bizleri. Masum ve filtresiz dünyalarında. Ne olursa olsun yönteme devam ederek, davranışı değiştirmeyi hedefleyerek çocuğumun duygusunu ve ihtiyaçlarını kabul etmem gerekir. Veya çocuğumun bir özel durumu vardır. Yani mizaç dediğimiz şey var. Kimisi çekingendir, kimisi kaygılıdır, kimisi titizdir, düzenlidir, mükemmeliyetçidir, kimisi gergindir, kimisi ben merkezcidir, gözü karadır, risk alır. Ama acaba ben ebeveyn olarak çocuğum kadar risk alabiliyor muyum? Bu kabul görmeme durumunda çoğunlukla çocukların davranışları ebeveynlerin kendilerindeki bir yere dokunuyor oluyor.
Psikolojik olarak sağlıklı çocuklar yetiştirmek için 3 madde söyleyebilir misiniz?
Kabul görmek, değerlilik, sevildiğini bilmesi. Bir çocuğun değil mi beslenmesi, uyuması, barınması, nasıl giyindiği, soğuk havadaki montu, hasta olmaması, fiziksel ihtiyaçları çok önemlidir. Bunu gözetiriz bir ebeveyn olarak. Bunlar onun bedensel olarak sağlıklı, uzun ömürlü bir yaşam sürmesinin için çok önemli. Fakat psikolojik açıdan dediğiniz gibi bir çocuk önce bir ruhsal ihtiyacı, bunu bir çocuğun korunma ihtiyacı kadar önemli bir maddeye koyabilirim. Kabul görme. Ebeveyni tarafından olduğu haliyle. DEHB'li mi? Yaramaz mı? Otizmli mi? Farklı mı? Uysal mı? Çekingen mi? Hırçın mı? Her haliyle kabul görme. Kabul görmeden sonra değerlilik ve sevilmek dedik. Bunları da ayrı ayrı açabiliriz. Yani bir ebeveyn çocuğuna değerli hissettirmek için de bir şeyler yapabilir. Sevmek, sevdiğini göstermek için de bir takım açık davranışlarda bulunabilir. Ama hep şunu söylerim. Çocuğunuz olduğu gibi kabul ettiğinizde çocuk zaten kendini değerli ve sevilen biri olarak da algılıyor. Bu yine çocuğun yetişkinlik hayatında eş seçiminden iş ilişkileri, akademik başarısı, sorun çözme mekanizmaları hepsi için o kadar önemli ki. Bunun tatminiyle büyümüş bir yetişkin olduğumda hayatımda karşılaştığım krizlerde kendimi suçlamıyorum. Sevilmediğim ortamlarda sınır çizebiliyorum. Kendim için sağlıklı kararlar alabiliyorum. Bir birey olduğumun farkına varıyorum. Bu üçünü sayabilirim.
Sürekli başkalarının travmalarını, dertlerini dinleyen Selin Pekşen de psikoloğa ihtiyaç duyuyor mu?
Evet, benim de düzenli bir terapistim var. <laughs> O bende kalsın. <laughs> Tabii ki ihtiyaç duyuyorum. Her şeyden önce ben de bir anneyim, bir kadınım, bir eşim. Ben de bir Y kuşağıyım, bir X kuşağı ebeveynlerine sahip bir bireyim. Kesinlikle okuduğum meslek, yaptığım bu iş bana çok farkındalık kattı. Kendimi de iyileştirmek veya kendimi de gözetmek anlamında. Ancak yine de bu diğer sahip olduğum roller gereği ben de bunu kendi hayatımla ilgili danıştığım ve paylaştığım bir uzmana, bir profesyonele ihtiyaç duyuyorum. Çok da mutluyum. İyi ki hayatımda kendisi. Adı bende saklı. <laughs>
Eve iş götürüyor musunuz? Eşinize veya çocuğunuza istemsizce terapi yaptığınız anlar oluyor mu?
Bana sorarsanız hiç olmuyor ama eşime sorsanız hani böyle ben bir empati bile kurmuş olsam, ya bana göre empati gelen bir şey de bana psikologluk yapma der mesela. <laughs> Sanırım ona sorduğumuzda yapıyorum. Bana göre bu iyi bir şey. Bence pozitif bir şey. Ama sanırım o rahatsız oluyor. O yüzden bunu götürmüyorum. Yani evde tamamen kadın Selin, anne Selin, eş Selin.
Doktorların açılın ben doktorum diyerek günlük hayatta olaylara dahil olduğu durumlar oluyor. Sizin de açılın ben psikoloğum diyerek dahil olmak istediğiniz durumlar oluyor mu?
Çok. Hem de nasıl. Arkadaşlarımın belki de ebeveynliğiyle ilgili bazen olabiliyor yani hani tablet telefon kullanımıyla ilgili, sınır koymayla ilgili veya işte çocuğa herhangi bir yaklaşımla ilgili. Ya bir dakika bak bu öyle değil, gel ben sana bir anlatayım diyesim kesinlikle geliyor. Yaptığım da oluyor bu arada, belki bu biraz mizaçla da ilgili olabilir. Fakat durdurmaya çalışıyorum yani böyle bir şey doğru değil.
Meslek hayatınızda yaşadığınız en zor şey neydi?
Evet, ya ben tehdit edildim. <laughs> Anlatayım mı bunu burada? Bir çift terapisi seansında hocam biz gelinlikle girdik, kefenle çıkarız. Bizde boşanma yok. Ona göre bir kerelik bir görüşmeydi. Beyefendinin görüşüydü bu tutum. Yine de hani eşinin zoruyla gelinmiş. Kadıncağız bir çıkış arıyor. Yani bunların yanlış olduğunu, çocukları büyütmek için bir destek alınması gerektiği, bir evliliğin nasıl olması gerektiği falan bunlarla çırpınıyor ve böyle bakış açısında olan birisi için o terapi odasına gelmek aslında çok büyük bir adım. Pozitif yanı da var ama o odada bile bana kurduğu ilk cümle sakın bize boşanmakla ilgili bir çözüm sunma. Hani bak bizde öyle bir şey yok, terapini ona göre ver diye girdiğim bir seanstı.
Selin Hanım çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Kabul görme, değerlilik, sevilme. Bu çok önemli. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum.